Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Big Boy kutu açacağız. Bu sefer Big Boy kutu. Böyle Big Boy. Yazmışlar ki 99 lira 99 kuruş. Ve 100 lira olsaydı ne olurdu acaba? Açıyoruz. Açıyoruz. Bir adet elmas. Bir tane daha elmas. Bir tane daha elmas. Bu Big Boy'dan... Aa, bir tane minik tank. Tank tank. Bir tane mavi kalem. Bu kaleme yapışmış bir tane de yeşil toka. İçinde başka bir şey. Aa, anahtarlık da hediye etmişler. Bir tane siyah anahtarlık. Bir tane de nazar boncuklu bileklik.